Eğer bu videoyu şu an görüyorsan, bil ki bu dua belki de bugün kalbine inmesi için gönderildi. Duaya geçmeden önce, lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenir misin? Bu destek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı oluyor. Şimdi, kalbini sakinleştir. Gözlerini kapatabilirsen kapat ve içinden Allah'a yönel. Allah'ım, bugün bana güç ver, kalbimi ferahlat, bana taşıyamayacağım yük verme. Beni günahlardan koru, kalbimi doğru yola çevir ve dualarımı hayırlısıyla kabul eyle. Amin. Eğer bu videoyu şu an görüyorsan, bil ki bu dua belki de bugün kalbine inmesi için gönderildi. Duaya geçmeden önce, lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenir misin? Bu destek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı oluyor. Şimdi, kalbini sakinleştir. Gözlerini kapatabilirsen kapat ve içinden Allah'a yönel. Allah'ım, bugün bana güç ver, kalbimi ferahlat, bana taşıyamayacağım yük verme. Beni günahlardan koru, kalbimi doğru yola çevir ve dualarımı hayırlı